Heh, gülümse. Gülümse.
Orada bak pisleniyor insan, pisleniyor.
Heh, gülümse. Gülümse.
Orada bak pisleniyor insan, pisleniyor.
Sen yok sana gerek.
Arda hadi gel. Alo.
Tamam.
Alo. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buket. Kanalıma hoş geldiniz. Yine benimlesiniz ve bu şu anda sizin anlatacağım konu biliyorum birçoğunuzun merak ettiği bir konu. O yüzden bu konu hakkında Arda mahvetti beni. Bu konu hakkında size birazcık böyle şey yapmak istedim. Hemen bir video çekip yayınlamak istedim. Çünkü biliyorum bu konuyu merak ediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ne kadar kiloluysanız o kadar kilo, yani şu anda mesela 150 kiloya 50 kilo, yani 150 kiloya 1.50, 1.60, 1.70 boylarındaysanız tabii ki bu çok zor. Nasıl zor? Yani kilo verseniz bile ameliyatsız olmuyor. Yani ameliyatsız bu işi çözemiyorsunuz. Çünkü neden ameliyatsız bu işi çözemiyorsunuz? Şu sebepten dolayı sarkıklarınız oluyor. Ne kadar spor yapsanız da o sarkıklar artık düzelmiyor. Çünkü orada bir deri fazlalaşması olduğu için. O yüzden hani deri aldırma ameliyatları vesaireye giriyorsunuz muhakkak. Ama şöyle bir şey var. Yani mide küçültme ameliyatını mümkün olduğunca yaptırmamak gerekiyor bence. Çünkü ameliyattan sonra komplikasyonlar çok fazla oluyor. Yani bütçeniz çok iyi bir yerde yaptırsanız bile belki herkesin bünyesi farklı arkadaşlar. Bazen bünyesi mesela bir yara çıktığında bile elinizde bazıları hemen böyle yarayı kendi kendine kapatabilir. Üstüne belki hani ilave bir şey sürmeden. Bazı insanlar da ne kadar ilave bir şey sürmeden asla o yarayı ne yapamaz? Kapanmaz. Bu işte vücutta yara iyileşme hızı, belki bilmediğiniz gizli şekeriniz olabilir, bir şeyiniz olabilir. Bunu tabii ki doktorlar tahlil yaparak buluyor ama yani bence kesinlikle yani En son haddeye gelmeden ve çok aşırı derecede kilonuz yoksa bu tür ameliyatları tercih etmemelisiniz. Ben nasıl yaptım? Ben şöyle yaptım arkadaşlar. Ben yaklaşık 2017'nin sonuna doğru, 2017'nin aslında 2018'in Ocak ayında doğum yaptım. Ama 2017'de de şöyleydim. Doğum yapmadan önce 55 kilo falandım. Sonra işte bu kilo aldım hızla. Tabii ki doğum kiloları bence biraz daha çabuk veriliyor. Çünkü özellikle çocuğunuzu emdiriyorsanız emdirme faktörüyle doğum kilolarını hızlı verebilirsiniz. Ama emdirmiyorsanız da hani onun koşuşturması, telaşı derken zaten çok fazla yemek yemeye vakit kalmıyor ve ne oluyor arkadaşlar? Bu sebepten dolayı da biraz böyle yavaş kilo, yani hızlı kilo veriyorsunuz. Ama sonra ne oldu? Ben kaç kiloydum? 55 kiloydum. İşte doğumda en son 78 kiloya çıktım. Verdikten sonra da bayağı bir, yani doğum yaptıktan sonra da kiloluydum. Bir de sezaryen doğumu biraz böyle sezaryen göbeği kalmasına falan neden oluyor, biliyorsunuzdur. Hava boşluk kalıyor falan diyorlar. Sezaryen göbeği diye bir şey var. O yüzden her zaman bence bir anne için en doğrusu normal doğum olduğunu düşünüyorum. Ama komplikasyon yoksa, yani mesela normal doğumu önleyecek çocuğun kilosu, annedeki fiziksel durumlar, ondan sonra yani bu tarz şeyler, bir hastalık, bir sorun yoksa normal doğum daha yani annenin vücudunun yerine gelmesi için bence daha çok şey, daha önemli bir faktör. Ama tabii ki benim plasenta previa vesaire bir şeyler vardı. O yüzden mecburen normal doğum yapamadığım için de plasenta previa olduğum için de onu bir ara size anlatırım, isteyen varsa alta yazabilir. Nasıl oldu vesaire diye. Yani ondan dolayı normal doğum yapamadım. Sezaryen doğum yaptım. Sonra kilom işte 75-78 falandı. Ondan sonra ben de anne sütü verdim. Çocuğuma süt verdim. Süt verdikten sonra işte bir de böyle çok hareketli bir zaman geçti. İşte sürekli ona bak, onu uyut falan filan derken bayağı bir kilo verdim. Yani en son 58 kiloya kadar 61, 58 kiloya kadar düşmüştü. Ondan sonra işte hatta yani şaşırıyorlardı yani nasıl bu kadar zayıfladım falan diye. Kendi kendine oldum süreç. Diyet yapmadım. Ondan sonra tekrardan bu pandemi süreci işin içine girdi. Pandemi sürecinde tabii ki evde artık böyle MasterChef'ler izlenmeye başladı. Ondan sonra <laughs> yemekler, tatlılar yapmaya başladık. Böyle değişik şeyler öğrenmeye başladım. Böyle pasta yapayım, ondan sonra tatlı yapayım. Ondan sonra işte hem de hareketsiz kaldık işte. O yüzden de ben en son tekrardan 75'i gördüm.
Kendim için söylüyorum. 65 kilodan 75 kiloya çıktım. Evet. Hatta şöyle söyleyeyim. Pandemiden önce 55 kiloydum. 55 kilolardaydım en son işte. Sonra birdenbire 75 kiloyu görünce, hatta ben uzun zamandır da tartılmıyorum. Çünkü tartılınca şoka girdim. Hatta evdekiler dedi ki Buket çok kilo aldım falan dedi. Ben inanmıyordum. Yok kilo almamışımdır o kadar. Evden de bir yere çok çıkmadığımız için pandemi, hastalık vesaire derken o kadar kilo aldığımı da fark etmemişim. Neyse ondan sonra bir baktım Buket 75 kilo elinizde. <laughs> Ondan sonra işte dedim ki ben bunu, benim bünyem de bu arada çok hızlı şey bir bünye, yavaş bir bünyem var. Yani böyle su içsem yarıyor dedikleri bünye var ya, o benim bünyem. Gerçekten çok fazla böyle şeyim var kilo konusunda böyle. Çok kilo alıyorum. Nasıl, gel gelelim şimdi nasıl o kiloyu verdim. Şu anda 57 kiloyum. İşte yaklaşık bir 20 kilo verdim. 18, 17, 18 kilo verdim. 20 kilo verdim diyebiliriz. Şimdi şöyle söyleyeyim, 76-77 de o süreçte olmuş olabilirim çünkü en son fark ettiğimde 75 kiloydum. Biraz kıstıktan sonra. Ondan sonra işte dedim ki arkadaşlar herkesin bir bünyesi var. Nasıl bir bünyesi? Benim mesela proteinle karbonhidratı beraber tükettiğim anda kilo alıyorum. Evet. Yani bu mesela tavuklu pilav olabilir, dürüm olabilir. Ekmekle et birbirine karıştığı zaman kilo alıyorum. O yüzden de mesela bu benim bünyem. Pirinçten kilo alıyorum. Pirinçle yağ, eti bir araya koyduğum zaman kilo alıyorum. Ondan sonra ekmekle dediğim gibi eti bir araya koyduğum zaman, protein ve karbonhidratı bir araya koyduğum zaman kilo alıyorum. Tatlı, şeker bana çok kilo yapıyor gerçekten. Şimdi mesela bazılarınıza bulgur yapıyordur, bazılarınıza pirinç yapıyordur. Onu siz kendiniz bünyenize göre aslında bilmeniz gerekiyor, öğrenmeniz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, ben bunu fark ettiğimde işte bana pirinç kilo yapıyordu, bulgur pilav kilo yapıyordu. Ondan sonra ekmekle eti bir arada tükettiğimde kilo yapıyordu, tatlı yediğimde kilo yapıyordu. Ondan dolayı da bunları fark ettim. Önce bir kendinizi dinleyin vücudunuzu. Ondan sonra ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Benim de sizin de biliyorum şu anda beni izleyen takipçilerimin ya da ilk defa beni görmüş olan takipçilerimin de biliyorum ki iştahları çok açık. Yani çünkü kilo aldıktan sonra mide büyüyor arkadaşlar. Neden mide küçültme ameliyatı yapıyoruz? Çünkü yedikçe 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 belki şu kadar bir mide yedikçe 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 ne oluyor? Bu kadar oluyor, bu kadar oluyor, bu kadar oluyor. Yani yedikçe büyüyen bir şey bu mide. Yani Allah öyle yaratmış. O yüzden büyük midemiz var. Bunu doyurmak ilk etapta çok zor. Bunu tutup da mide küçültme ameliyatıyla, ondan sonra diğer ameliyatlarla, tüp mide ameliyatı, mide balonu ameliyatı vesaireyle ne oluyor? Bu zor oluyor. Çünkü neden?
Bunu küçültmeniz gerekiyor. Ama şöyle düşünün. Ben ilk başlarda baktım ki benim midem büyük. Anladım yani benim midem büyük, küçük bir mideye sahip değilim. Çünkü doymuyorum arkadaşlar. Şimdi size böyle diyet yaparken verdikleri porsiyon bir parça brokoli, bir parça et, bir dilim ekmek. Bu değil arkadaşlar. Bununla kim doyar ki? Bununla asla ben doyamam. Yani eminim siz de doymuyorsunuz. Hatta onu yiyorsunuz. Öf ya bırak, ne diyeti ya diyorsunuz. Hemen gideyim bir şey, ekmek arası bir şey yapayım, karnım doysun diyorsunuz. Bu düşünceyle aslında biz o diyeti bozuyoruz. İşte ben de bunu fark ettiğim için ne yaptım? Şöyle yaptım. Dedim ki benim midem büyükse ona büyük bir şey yedirmek zorundayım. Yani mideme büyük bir şey girmesi lazım. Bu ne demek? Şöyle bir şey. Mesela arkadaşlar bir parça proteini almak zorundayım. Mesela arkadaşlar bunu şöyle düşünelim. Eğer bir parça mesela et yemek zorundayız. Protein almak zorundayız. Tamam, beni asla veganlar falan filan eleştirmesin. Yani gördük zaten bir kadın yani adı yabancı bir kadın, Rus kökenli miydi? Sırf şey yediği için, meyve yediği için açlıktan ölmüş dediler. Yani böyle bir şey yok. Sırf meyve, sırf tamam meyve, sebze daha az kalorili değil mi? Ama ne? Yani onları sırf yemeyeceğiz. Tabii ki bir parça protein almak zorundayız. Et olur, balık olur, tavuk olur, hangisini seviyorsanız. Bunu daha çok ızgara ve haşlama olarak tercih etmelisiniz. Tamam, onu besin olarak aldık. O bizi doyurmayacak zaten. Bakın doyurma amacı değil. O sadece benim vücuduma, kanıma yapı taşı taşıyacak. O bana enerji verecek, kasıma gidecek, kalbime gidecek, açlıktan ölmeyeceğim. Öyle düşünün. Sonra doymak için ne yapacağız? Doymak için şunu yapacağız. Mesela bir tane tencerede bir tencere, ya bayağı olabilir. Bakın ne kadar doyuyorsunuz. Porsiyonunuzu kendiniz bilin. Mesela ben bayağı bildiğin yarım brokoli yiyordum. Yani brokolinin yarısını yiyordum. Yani boyutuna göre bir tane brokoli de alıp yiyebiliyorum. Onu haşlıyordum mesela arkadaşlar. Ondan sonra limon, ondan sonra zeytinyağı, hafif tuzlayarak, tansiyonunuz varsa tuz koymayabilirsiniz. Zevkinize göre sarımsak koyun, tuz koyun, biber koyun. Ondan sonra limon koyun. Bu brokoli mesela alıp da istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Yani bu size böyle göbek yağı falan yapmayacak. Gerçekten. Bir çay kaşığı yağıyla, yani hadi bir tatlı kaşığı yağıyla diyelim. Bir tatlı kaşığı yağıyla zeytinyağı olursa ceviz yağı olabilir, zeytinyağı olabilir, fındık yağı olabilir. Fındık yağı olabilir. Bunları kullanarak o bir kere brokoli senin karnını doyuracak değil mi? Karnı doyurduktan sonra sıra neye gelecek arkadaşlar? Sıra şuna gelecek ki Yani bu karnı doydun, proteinini aldın, çıkardım. Proteini aldım. Ondan sonra şey yaptım. Karnım doydu. Bunun yerine mesela brokoli bulamıyorum, brokoli pahalı diyorsanız karnabahar olabilir. Ondan sonra bunun yerine kabağı böyle hafif bir soteleyip kabak, normal kabağı doğra doğra hafif bir sotele. Ondan sonra onu aynı şekilde zeytinyağı koy, yoğurt koy üstüne, onu ye. Ekmeksiz ama bakın porsiyon büyüdükçe ekmeksize doyabiliyorsunuz değil mi? Ekmeksize doyabildiğiniz için de porsiyon büyüyor, ekmeksiz doyuyorsunuz ve o size kilo o kadar aşırı derecede birazcık yani kalori veriyor ve bu size kiloya dönüşmüyor mesela, anladınız mı? Ondan sonra ben nasıl zayıfladım tekrardan? İşte karnabahar salatası yaptım, brokoli salatası yaptım, kabağı yoğurtladım, bayağı fazla kabak doğradım bu arada midem doysun diye. Ondan sonra salata yapıyordum kendim. Mesela salata yapın arkadaşlar, nasıl salata seviyorsanız. Ne kullanıyorsanız. Yani mesela ben domatesli, salatalıklı, marullu, havuçlu salataları seviyorum.
Başım döndü.
Bunları beraber karıştırarak üstüne
Sıçarım ha. Saçımı kavurdu indirdi böyle. Tansiyonum yüksek diye ulandı. Uzatma.
arkadaşlar evet şimdi şöyle söyleyeyim, devam edeyim. Mesela dediğim gibi salataya yoğurt koyuyoruz. Yoğurdu salatayla birleştiriyoruz ve böyle yani bu yoğurt koyabilirsin. Ondan sonra ben çok azıcık böyle bir çay kaşığı tahin koyuyordum.
Tavuk koyabilirim zahmetli.
Tahin de bu arada kalorili bir şey ama böyle çok fazla koymayın. İşte bir çay kaşığı koysanız bir şey olmaz. Ondan sonra içine kimyon, pul biber, ondan sonra karabiber, ondan sonra çeşitli zencefil, zerdeçal, çeşitli böyle şeyleri karıştırıp, baharatları karıştırıp yoğurdun ve salatanın içine istediğim kadar öğünle, mesela bir kaseyi onu oturup yiyordum. Bunu yiyen insanın bak bir kase al onu ye, böyle büyük kase, yani küçük çorba kasesi değil arkadaşlar, salata kasesi. Alın yiyin, ne kadar mideniz büyük olabilir ki? Onunla doyuyor zaten. Doluyor mide. Doymasa bile doluyor. Daha da alamıyor. Daha da tutup da gidip de ekmek yiyeyim, yok dürüm yiyeyim vesaire yapmıyor. Bu kadar. Bu kadar basit aslında. Gerçekten bu kadar basit. Bunu her akşam yemeğinde yiyebilirsiniz. Öğle yemeklerinde yiyebilirsiniz. Kahvaltınızı yapın ama kahvaltınızda da şöyle bir şey. Size kilo aldıracak şeyi tüketmeyin. Bana mesela kilo aldıracak şey ekmek. Ben ekmeksiz yapıyorum kahvaltıyı. Öyle düşünelim. Yani şimdi tabii ki bazı kürler var. O kürler şöyle. İşte yoğurdun içine ben kür olarak şunları yapıyordum. Yoğurdun içine baharat koyuyordum. İşte kimyon, karabiber, zerdeçal, zencefil. Ondan sonra azıcık limon sıkıyordum. Onu karıştırıp yiyordum. Bu yine göbek yağlarının erimesinde ve metabolizmamızı hızlanmasında yardımcı.
Bu arada ne kadar çok tuvalete çıkarsanız o kadar çok zayıflarsınız. O yüzden kendinizin bağırsak döngünüzü sağlayacak şeyler yemelisiniz. Mesela ne bağırsak döngüsü? Kayısı. Kayısı yerseniz, kırmızı mor erik var arkadaşlar. Sabah kalktığında mor erik yerseniz. Ondan sonra sabah ilk ne yediğiniz çok önemli. Ilık bir su alın. Ilık su için öncelikle. Ilık suya bir damla limon sıkın. Bir damla çok değil. Mesela tansiyon çok düşüyorsa limon sıkmayabilirsiniz ama tansiyonunuz normal seviyelerdeyse bir damla limon sıkabilirsiniz. Ondan sonra elma sirkesi koyun suya. Ondan sonra elma sirkesi koyup da ılık su içebilirsiniz sabahleyin. Ondan sonra bir mor eriği alıp da onu yiyip güne öyle başlayabilirsiniz. Hemen uyanır uyanmaz. Ondan sonra bir kuru kayısı yiyebilirsiniz. Mide rahatsızlığı olanlardan bahsetmiyorum. Mide rahatsızlığı olanlar ayrıca doktorlarına tabii ki onlar kabuklu meyveler vesaire yiyemiyor. Ama ben normal insanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bunu böyle ben önce bağırsak düzenimi de yani yola koydum. Çünkü gerçekten küçük çocuklar tuvalete çıkmadıkları zaman kilo alıyor derler, biliyorsunuzdur. Yani o besin benim bağırsağımda ne kadar çok duruyorsa aslında bana kilo aldırıyor. Öyle durduğu için. O yüzden de bunlar basit şeyler aslında. Bakın şöyle anlatayım tekrardan. Isırgan otu çayı yapıp içiyordum arkadaşlar. Metabolizmam hızlansın diye. Ondan sonra tekrardan bu yoğurdun içine baharatlar koyup, işte saydığım baharatları koyup yiyorum. İkinci olarak. Üçüncü olarak sabahleyin elma sirkeli su içiyordum. Limonlu su içiyorum, ılık su. Bağırsağım çalışsın diye. Ondan sonra beşinci olarak bütün salataları büyük porsiyonlarla ve içine yoğurt koyarak ya da karnabaharı, brokoli, kabağı, ondan sonra yeşil kabaktan bahsediyoruz. Kuru fasulye seviyorsanız kuru fasulye piyaz yapıp yiyebilirsiniz yine ekmeksiz bir şekilde. Ekmeksiz yenilen her şeyi tek başına böyle büyük kaselere koyup, salata kaselerinden bahsediyorum. Tek başınıza yiyebilirsiniz. Bu sizin karnınızı doyuracak. Yani midede yer kalmayacak. Ondan sonra tabii ki yanına bir dilim protein, o doymak için değil, o sadece kasınıza gitsin diye. Kemiğinize size yarasın diye protein almak zorundayız. Yumurta haşlarsınız mesela sabahleyin bir tane. O yumurtayı yersiniz. Hadi çok acıkıyorsunuz, 2 tane yumurta haşlayın yiyin. Ondan sonra bu da protein olarak vücudunuza dönecek. Ondan sonra yarım yağlı süt, bir bardak yarım yağlı süt içebilirsiniz öğün aralarınızda. Bu da sizin vücudunuza protein olarak gitsin diye. Ondan sonra tabii ki peynir yerken yağsız peynirleri kullanmaya özen gösterdim.
Dediğim gibi ben pirinçten, bulgurdan, ondan sonra ekmekten, ondan sonra sarma bana çok kilo yapıyor. Arkadaşlar yemin ederim size gerçekten bir dolma yiyeyim. Yani 5-6 tane dolma yiyeyim. Bana 1,5 kilo olarak geri dönüyor gibi bir şey. Bir de vücudum şişiyor. Bende biraz gluten intolerant yani şey de var, hassasiyeti de var. O yüzden de dediğim gibi ısırgan otu çayı içebilirsiniz. Ondan sonra yoğurdun içine baharatlar koyup karnınızı akşam saatlerinde <coughs> metabolizmanızı hızlandırabilirsiniz. Ondan sonra yine akşam saatlerinde, akşam yemeği olarak diyorum. Akşam yemeği olarak yediğiniz her şey hafif, yani bu akşam yemeği olarak bu salataları tercih ederseniz özellikle akşam hiçbir şey yememiş gibi olacaksınız. Çok az kalori alacaksınız ve kilo vermenize yardımcı olacak. Yazın arkadaşlar, plan kurun böyle. Bugün bunu yiyeceğim, bugün bunu yiyeceğim, bugün bunu yiyeceğim diye. Dediğim gibi midenizi dolduracak ama kalori hesabı olarak size eksilere düşürecek şeyleri tercih etmeniz lazım. Çünkü bizim midemiz zaten büyük. <coughs> Böyle bir kirpik çöpü peynirle, bir kirpik çöpü etle doyacak bir şey değiliz ki biz. O yüzden mesela brokolinin, <coughs> ondan sonra karnabaharın, lahananın, lahana salatası da yapabilirsiniz. Bakın lahana salatası da çok güzel bir besin. Pırasa yemeği. Pırasa yemeği pirinçsiz yaparsanız zeytinyağlı, ekmeksiz çok güzel karnınızı doyurur. Bakın pırasa yemeği, lahana salatası, karnabahar salatası, brokoli salatası. Yanına tabii ki küçük bir proteinle, etle yerseniz işte açlıktan ölmezsiniz dediğim gibi. Yani bu şekilde ben zayıfladım. Ve dediğim gibi kür olarak da şeftali çayı alabilirsiniz mesela arkadaşlar. Şeftali çayıyla şeftali çayı, kayısı çayı, ondan sonra kiraz sapı ödem attırıyor. Vücudunuzdaki şişlikleri de götürmesi açısından iyi olacaktır. Maydanoz suyu arkadaşlar. Maydanoz suyu da vücudunuzdaki şişlikleri götürmek için size iyi gelecektir. <clears throat> Yani benim zayıflama sürecim bu kadardı. 20 kiloyu verme sürecim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yine soracağınız bir şey varsa ve açıklamamı isteyeceğiniz bir şey varsa. Bu arada her yere yürüyerek gitmeyi tercih edin. Arabanızı vesaire bir kenara atın. Her yürümek de bir... Bu arada ben spor da yapmadım. Sadece yürüdüm. Her yere yürüyerek gittim. Mesela çok uzak yerlere de yürüyerek gittim. Çok uzak derken 5 kilometrelik yerlere de yürüyerek gittim. Yürümek de çok önemli bir etken. O yüzden yürüyebildiğiniz kadar yürüyün. Evde bisikletiniz varsa kondisyon bisikletine binebilirsiniz. Ben çok spor yapmayı, böyle fitness'a gitmeyi, ondan sonra onları sevmiyorum. Bakın ileride değişebilirim ama şu anda benim hayat tarzım yoğun bir hayat tarzı olduğu için bana uymuyor yani arkadaşlar onlar. Her yere yürüyerek gidin. Gidebileceğiniz her yere yürüyerek gidin. Ondan sonra işte büyük porsiyonlarla salataları, sebzeleri tüketin. Yoğurt koyabilirsiniz bütün salatalarınıza dediğim gibi. Kendinize bakın. Benim 20 kiloyu, kendinize iyi bakın. Benim 20 kiloyu verme serüvenim bu şekildeydi.
Öpüyorum. Herkesin kendini tanıdığına inanıyorum. Kendinizi tanıyın. Nasıl kilo vereceğinizi, nasıl kilo alacağınızı tanıyın arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Lütfen videolarımı izleyin. Buradan bir aboneme sesleniyorum. Lütfen videolarımı izleyin ki video izlenmelerim de fazla olsun. Öpüyorum sizi.